Merhaba. Susamoğlu, Atakent. Dalgaların sesi, deniz. 13 Ekim. Demin burada yüzdüm tabii. Şu da benim gölgem. Bir de sağlığınıza. Yan çeksem nasıl olur acaba? Kilitli. Olmuyor. Bir tur attırayım size. Biraz bekleyeceğim.
Şu tarafı da bir göstereyim. Susanoğlu, Mersin. Sahilin tamamını göstereyim. Yanıma oturan biri oldu gerçi ama ayıp olmasın. Şunun arkası yapraklı koy. Merhaba, merhaba. Bu benim gölgem. Sağlığınıza. Evet, biraz öyle olur.
Mersin, Susanoğlu. Zehra geliyor. Bir şey mi yazdım? Okuyamadım galiba. Geçenleri çekmek istemiyorum. Biraz size kum ve benzeri şeyler göstereceğim. İleride denize girenler var. Gerçi bu saatte biraz soğuk ama. <laughs> Ya Zehra, bulayım da sana nasıl vereceğim kablo. Bir de bir dakika. Tamam. Olur. Gelen var mı bakayım?
Denizin sesi kırılır içimde. Canımın yangını sönmez içimde. Gecelerden geriye neyim kaldıysa yüklendim gidiyorum bir bilinmeyen. Zehra, sevdiğin kişi seni sevmiyor mu? Nasıl fark ettin? Ya sorduğunda mı istemediğin cevabı aldın yoksa kendi kendine mi düşünüyorsun bunu? Çünkü bazen seni seven de duygularını söyleyemeyebilir. Tamam, hak verdim. Zehra için demeye yok, ne yapalım? Kaç yaşındasın Zehra? Ya gençsin de önünde bir sürü fırsat olabilir. Dert etme. Ya maşallah daha gençsin. Bir şey olmaz ya. Daha ne sevgililer bulursun. Ya bu tabii şundan dolayı söyledim, ben 52 yaşındayım. İsteyince oluyor. Yani bulursun anlaşabileceğin birbirini.
Ben yaşlandım işte biraz. Bak, Ekim ayında burada oturmuşum. Tabii yalnız diyeceğim ama yanımda bira var. Bunu söylemeseydim iyi olur. Ya zaten 17 yaşındasın. Kaç yıl olacak ki? Boş ver, yeni de ara şansını. Hiç ummadığın biri seni daha mutlu edebilir. Bir de her yeni de yeni şeylere bak. Kaybettiklerine değil kazanacaklarına bak. En iyisi unutmak. Sana sadece ufak bir sır vereyim. Başka birinin güzel sözünü duyduğun an öbürünün üzerine kocaman bir mezar taşı gelir. Bir daha da aklına gelmez. Tamam. Ya fiziki şeylere bir şey diyemem. O çirkinlik kişiden kişiye değişir. Bazıları elma sever, bazıları armut, bilemezsin ya. Ya haklısın ya. Ama yönümü de çevirirsem bunlar çıkıyor işte. Kimseyi çekmek istemiyorum. Şu tarafa bakayım bari. Şu gençsin kısmını duydun mu? Yani daha bir sürü fırsat olabilir. Başka birinin güzel sözü kulağına değdiği an eskinin üzerine beton dökülür. Duydun mu? Mehmet. Tamam. Bak şimdi şu söylediğim diyorum ya işte yaşım ve deneyimle ilgili. Muhtemelen daha bir sürü fırsat demeyeyim de karşılaşacağın insan olacaktır. Belki seveceğin, aşık olacağın, ilgileneceğin. Hepsinin de farklı farklı özellikleri olacaktır. Kaybettiklerine değil kazanacaklarına bak diyor.
Annem babam Müslüman. Ben kendime bir şey saymıyorum. Ya buna üzüldüm Zehra ama işte elden bir şey gelmiyor. İmkanım olsaydı sizi karı koca ilan ederdim ama bu kadar gücüm yok Zehra. Kusura bakma. Bir de artık takılma diyorum. Boş ver bak. Paylaştın işte, güzel. Rahatlamış olabilirsin. Oo, bu başın sağ olsun. Dayın kaç yaşındaydı? Benden 6 yaş büyük. Mezar bana da yakın demek. Merhaba İsmail. Hoş geldin. Başın sağ olsun ya, üzüldüm. Ölümler ölümlere ulanmakta ustadır ama ne yapalım. Zehra sen okuyor musun? Liseyi bitirdin mi ya?
Ne yazık ki bu Mersin Susanoğlu'nda güneş binaların arkasına batıyor. Görünüyor mu ya? Zehra, sen galiba içkiye karşısın. Sağlığa zararlı olduğunu söyleyebilirim. Tavsiye de etmiyorum. Ama sigara içmiyorum. Bak, onu söyleyebilirim. Yanardağ, annem babam Müslüman. Ben kendime bir şey saymıyorum. Onlar da vefat ettiği için şu an bir şey diyemem. Teşekkür ederim. Ölenlerine rahmet. Tamam Zehra. Muhabbetin için teşekkür ederim. Hoşça kal. Sağ olasın Yanardağ. Teşekkür ederim.
Yanardağ, görüşürüz. Ben de kalkıyorum. Hoşça kal.